Sol bacak bıçaklanması hukuken ne anlama gelir? Sol bacakta, özellikle femoral arter adı verilen hayati bir damar bulunduğu için bazı kişiler bu bölgede yaşanan bıçaklamanın otomatik olarak kasten öldürmeye teşebbüs sayıldığını düşünür. Ancak ceza hukuku böyle işlemez. Türk Ceza Kanunu'na göre suçun niteliğini belirleyen şey, nereden bıçaklandığı değil, failin kastıdır. Yani saldırganın amacının öldürmek mi yoksa yaralamak mı olduğuna bakılır. Bir kişi sol bacağı bıçakladığında, öldürme kastı olduğuna dair delil yoksa sağı gösteren ok suç kasten yaralama olarak değerlendirilir. Damarı hedef alma, öldürme yönünde söz, tehdit, birden fazla darbe, yakın mesafe ve öldürmeye elverişli şekilde saldırı varsa sağı gösteren ok kasten öldürmeye teşebbüs gündeme gelir. Mağdurun hayati tehlike geçirmesi, yaranın niteliği, failin eylem tarzı, saldırı anındaki davranışları değerlendirilir. Kısacası, sol bacakta hayati damarın olması, tek başına suçun öldürmeye teşebbüs sayılması için yeterli değildir. Esas